Kutlu olsun ve nice yıllara daha ileriye doğru mücadelemizi sürdürmek için, davamızı yükseltmek için Irak Türkmen Cephesi'nin ve çatısı altında olan kurum ve kuruluşları canı gönülden tebrik eder ve mutluluklar dileriz sayın seyircilerimiz, değerli huzurlar. Konuklar, törenimiz devam ederken Irak Türkmen Cephesi tablosu amblemini hazırladığımız için onları sunmaktan gurur duyuyoruz. Amblemi hazırlayan değerli kardeşimiz Kazım Kerküklü ve göreve kalkan Musalla Lisesi öğrencileri yapacaktır. Var olsun cephemiz, sağ olsun Türkmen milleti. Ay olarak İslamiyet'i delalet eden simgedir. Altı yıldızlara gelince Irak'ta hükmeden Türkmenlerin kurduğu milletlerdir. Celayirliler, İlhanlılar, Karakoyunlular, Akkoyunlular, Selçuklar, Atabeyler. Onların devamları bir gün Irak Türkmen Cephesi'dir ve çatısı altında kurum ve kuruluşlardır. Sağ olsun Irak Türkmen Cephesi, sağ olsun Türkmen milleti. العراقي لنقف احتراما وإجلالا لهذه المعزوفة الوطنية.
موطني موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك في رباك، والحياة والنجاة والهنا والرجاء في هواك في هواك. يا راك يا راك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما، يا راك في علاك تبلغ السماء تبلغ السماء. موطني موطني.
Türkmen Milli Marşı'nı dinliyoruz sayın seyirciler.
شكرا للحضور. Saygıdeğer misafirler, değerli seyircilerimiz, Irak Türkmen Cephesi'nin 13. yıl kuruluşu münasebetiyle Sayın Doktor Saadettin Ergeç, Irak Türkmen Cephesi Başkanı ve Irak Parlamento üyesini kürsüye davet ediyorum. Buyursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli vali, saygıdeğer misafirler, çok değerli değişik parti mensupları. Hepinizi candan selamlar, sevgi, saygı, kucak dolusu huzurlar dilerim. Sevgili milletimiz, ey gençlerimiz, geleceğimizin güvenceleri, hepinizi bu münasebetle Irak Türkmen Cephesi'nin 13. yıl dönümü münasebetiyle canı gönülden tebrik eder, nice nice günlerde olmanızı Ulu Tanrı'dan dilerim.
Değerli kardeşlerim, bugün Irak tarihinde sayılı günlerden birisidir. Irak Türkmen Cephesi'nin kuruluşu yıl dönümüdür. Bu Irak Türkmen Cephesi bizim kanaatimize göre ve tüm Iraklıların kanaatlerine göre olması gerekirken hakikaten hem Türkmen cephesidir hem tüm Iraklıların cephesidir. Değerli kardeşler, bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalara bir bakıldığında sürekli Irak'ın birlik ve beraberliğini önde tutmuş, kardeşliğini derinleştirmek için elinden gelen her adımları atmaya çalışmıştır. Bizim Irak Türkmen Cephesi Irak'ın birlik ve beraberliğini sonuna kadar savunacaktır. Irak'ın kardeşliğini sonuna kadar savunacaktır. Ve özellikle de Türkmen milleti üzerine olan geçmişten ta bugünlere kadar yapılmış olan mazlamatları mutlaka kaldıracaktır. Elinden geldiği süre içerisinde bu zorlukları kökünden söküp atacaktır. Değerli kardeşler, haklı davanızda mutlaka güçlüsünüzdür. Bu gücümüzü biz Irak için kullanıyoruz. Toplum için kullanıyoruz. Kendi milletimiz için kullanıyoruz. Biz dün söylediğimiz gibi bugün de aynı şeyi söylemek istiyorum. Elimiz, kucağımız herkese açıktır. Buyursunlar, elimi uzatıyorum, kardeşliğe uzatıyorum, barışa uzatıyorum, sevgiye uzatıyorum, Irak'ın istikrarına uzatıyorum. Ama elimizi tutanlar, elimizi almak isteyenler lütfen gönüllerinde bizim sevgimiz olsun. Nitekim bizim sevgimiz, onların sevgisi bizim gönlümüzdedir. Hiçbir zaman elimizi alanlar gövdemizi çekmeye çalışmasınlar. Çünkü bu gövde zordur, çekilmez, alınmaz, satın alınmaz. Hiçbir zaman milletin varlık ve beraberliğini, geçmişini, geleceğini, toprağını satamaz, satmamıştır ve satmayacaktır.
Bu toprakta bugüne kadar kardeşlik olmuştur. Bugünden sonra da kardeşliği istiyoruz. Bu toprakta beraberlik yaşanmıştır. Bugünden sonra da beraberliği istiyoruz. Bu toprak.